Merhabalar, bu videoda iç içe sonsuza kadar giden köklerin ispatını yapacağım. Gördüğünüz gibi soruda iç içe sonsuza kadar giden ve toplanan kökler var. Biz bu tür soruları çözmek için bazı formüller kullanıyoruz. Mesela bu şekilde toplama verilen sorularda şöyle bir formülümüz vardı. Kök içerisinde x artı tekrar kök içerisinde x artı tekrar kök içerisinde x diye bu şekilde giderek toplanan sorularda bizim kullandığımız formül 1 artı kök içerisinde 1 artı 4x bölü 2. Biz bu formülü kullanarak çözüyoruz bu soruları. Peki bu formül nereden gelmiştir? Şimdi size bunun ispatını yapacağım. Burada en başta verdiğimiz terimi tekrar baştan yazıyorum. Kök içerisinde x artı, kök içerisinde x artı, kök içerisinde x artı, kök içerisinde x. Bu şekilde devam ediyor. Sonsuza kadar devam ettiği için bu terime mesela t diyelim. Daha sonra burada da tekrar kök içerisinde x artı sonsuza kadar gittiği için baştakiyle aynı olacak. O yüzden yine t diyorum. Şimdi bu terimi düzenleyelim. Kök içerisinde x artı t eşittir t'ye eşit oldu. Burada kökten kurtarmak için her iki tarafın da karesini alıyorum. Daha sonra burası kökten çıkıyor. X artı t oluyor. Diğer taraf t kare. Buradaki terimin tamamını eşitliğin karşı tarafına gönderiyorum. İfademiz t kare eksi t eksi x haline geliyor. Eşittir 0. Ve şimdi kökleri bulacağız. X1 ve x2 köklerini bulmak için bildiğiniz gibi bir formülümüz var. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a. Buradan sonuca ulaşabilmek için tabi delta'yı bulmamız gerekiyor. Deltamız b kare eksi 4ac idi. Burada formülümüzden bakarak b kare eksi 4ac'yi yazıyorum. B karemiz 1. C'miz de eksi x'ti. Burası 1 artı 4x yapıyor. Burada bulduğumuz kök deltayı yukarıdaki kök bulma formülümüzün içerisine yazıyoruz. X1 için eksi b'miz yukarıdaki formülden 1 gelir. Artı kök deltamız 1 artı 4x'ti.
bölü 2. X2 için yine eksi b'miz 1, eksi kök deltamız 1 artı 4x bölü 2. Yukarıda soru bize toplama olarak verilmiş. X artı artı diye gidiyor. Yani toplama şeklinde olan bir formül. O yüzden x2 kökünü kullanamayacağız negatif olduğu için. Burada bizim kullanabileceğimiz formül x1. Yani 1 artı kök 1 artı 4x bölü 2. Yukarıda ispatlamaya çalıştığımız formülü ispatlamış olduk. Şimdi çözümü yapabiliriz. İspatladığımız formülü tekrar yazıyorum. Ve bize soruda x yerine verilen sayımız 7 idi. 7'yi yerine koyuyorum. X eşittir 7 için 1 artı kök içerisinde 1 artı 4 çarpı 7 bölü 2. 4 çarpı 7'miz 28 olacaktır. Artı 1 29. Burada 1 artı kök 29 bölü 2 sorumuzun cevabı olacaktır.